Ama bunu yedikten sonra ben seni seveceğim. Tamam mı?
Şimdi sevdirme mi?
Kızar.
Afiyet olsun abi.
Babam. Afiyet olsun.
Yavaş ya.
Bunu boğulacağım. Yavaş yani. Güzel.
Ne güzel kırıyor ya.
Hı?
Ne güzel kırıyor diyor.
Bir de kabuğunu da çıkarıyor biliyor musun?
Ha, süper kırıyor.
Kabuğunu da çıkarıyor.
İç kabuğunu da çıkarıyor.
Ha, evet.
O bastırdığı için çıkıyor ya. Kendi bir şey yapmıyor gibi.
Ama yemiyor onu.
O yüzden zaten bir sürü şeyini de heba ediyor ya.
Bak olmayan da veriyor.
<laughs> Ya bak aldım. Nereye gidiyorsun abi?
Nereye gidiyorsun oğlum?
Gitti doydu.
Çakı nereye gitti?
Her yer battı ya.
<laughs>
Batırma oraları, annen kızar.
Şimdi süpürgeyi bir çalıştırırım onu, görürsün gününü. Paradanak gidersin.
O şeyi kabukluyu ver. Kapalıyı.
Elim ısırır. O şimdi şey olduktan sonra böyle arar orayı.
Isırmaz ya orada. Bak bak bunu aradı buldu.
Bak.
Oh. Şimdi gider mi bitince direkt?
Gider.
Afiyet olsun babam.
Kabuğu bıraktı hani. Gitme. Nereye gidiyorsun abi? <laughs> Çakı döküyor ya. Döktün ya.
Çakıl her yer battı ya.
Halının her yerine döktün ya.
Gel. Gel daha var bak burada gel.
Koş. Koş Ayşe, sana yeniden ver.
Bak üç, üç tane var. İşte var burada bak gel. Tavuk gel. Bak onu alacak atacak şimdi. <laughs>
<laughs>
Ye onu da kır.
Hiç uğraşmaz. Yok orada bak arıyor şimdi. Bak.
Buldu.
Buldu.
Nereye gidiyor? Allah Allah.
Yürü gider.
Bitti mi?
Bitti.
Gel.
Ne bura böyle tavuk gibi? Bak. Aa bunu da sildi.
Gel abi yanıma.
Neredeydi o bok?
Gel. Gel abi.
Bir tane de buraya ettiydi. Hem de yuvarlak ediyor.
İki güzel. Oraya gitme gari, gel yanıma. Hatta yok gel. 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 Çık.
Babam.
Gel aşkım.
Bunları şimdi süpürgeye çalıştıracağım ben.
Nereye gideceksin abi? Olmaz o.
Gidecek gari bırak o yürü.
Allah üstüne düşüyor Gel.
Tamam o yiyecek içecek yatacak abisi yürü. Götür onu. Aha götür.
Geliyor, kaçıyor.
Yastıktan korktu.
Gel.
Çakıl gel.
Dur. Dur. Aa, aa. Sen gel, boş ver abi.
Çakıl. Çakıl. Şimdi sıra bende. Eğ başını. Ayşe'ye eğ başını. Hayır olmaz. Öyle yok.
Ya ben biliyorum da ne olduğunu.
Hadi.
Ben görmüyorum ya hanım.
Ha sen benim çekiyorsun. Kızacak şimdi beni bir de kovalayacak buradan bu. Gel. Ya ısıracak mı? Ya ne yapıyorsun? Korkarım ben öyle. Gel ha gel. Bas bas elime. Hadi bas. Bas. Her yeri toz, şuraya bak ne yapıyor bak. Her yeri toz. Bembeyaz üstü. Kuyruksuz. Ayşe sevsin, Ayşe sevsin. Gel, Ayşe sevsin, sevsin.
Çal müziğin annesi oynasın.
Hadi oyna.
Heh.
Gel gidelim hadi.
Hadi yürü, hadi.
Hadi gel, gel.
Hadi iyi geceler.
Gel arkamda. Hadi gel. Takir gel. Takir gel, çayımızı getirelim.
Hadi.
Hadi gel.
Hadi takip et anneni.
Gel anne.
Hadi iyi geceler.
Gel. Hadi gel. Gel. Gel anne.
Yürü.
Çakıl.
Yürü.
Çakıl. Gel. Yürü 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 yürü. Gel. Gel arkamdan. Yürü. Hadi. Çakıl.
Koş. Geldi Ayşe.
Oldu ve bu da şu demek. Gizem üçüncü aday Survivor'da bu hafta kadınlar elemesinde ve sözü Gizem'e veriyorum.
Hadi. Gel. Gel oğlum. Allah'ım ne kadar güzel bir çocuk şu.
Ana ayaklarını getirsene. Ayaklarını getirsene.
Hadi ben gidiyorum.
Ben daha uygun görünmüşüm demek ki.
Taki ben gidiyorum.
Güzel bir hafta geçirmişim aslında.
Taki.
Şaşırtıcı oldu benim için ama fark etmez.
Gel.
Yani düelloya çıkmayı sevdim. Zaten buraya bunun için geldim.
Gel tak gel tak gel tak.
Savaşmak için geldim. Yani keyif aldığım bir bölüm.
Yürü.
Elimden geleni yine yapacağım. O yüzden sıkıntı
Taki.
Gidelim mi abi biz?
yok. Yani yazabilirler her zaman.
Hadi götür abisi.
Gel gidelim biz.
Dördüncü adayı bekliyorum. Hayırlısı. Hadi bakalım.
Gidiyoruz biz.
Hatta yok. Evine gideceksin.
Ben Allah.
<laughs> Gel lan buraya. Gel. Gel biz gidiyoruz.
Hadi bay bay Çakıl.
Gel biz gidiyoruz Taki.
Hadi gidin. Geldi.
Gel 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 gel.
Çakıl gel.
Koş.
Koş, koş.
Koş annem yürü.
Koş.
Yürü.
Gidiyorlar.
Gittiler. Yürü.
Ben gittim abi.
Çakıl yürüsene. Yürü.
Ben gidiyorum. Çakıl ben gidiyorum.
Hadi bay bay.
Baban da gitsin. Sen kal orada.
Hadi görüşürüz.
Sen kal orada. Hadi. Bin arabana.